Gözlerimde keder, kalbimde bir boşluk. Çocukken kaybettim, bulamadım hiç huzur. Ağladım hep sessiz, duyamazdı kimse. Yalnız kaldım karanlık, döndüm içimde bir denize. Bir çocuğun gözlerinden baktım hayata. Evimde huzur yoktu, herkes kavga patlatta. Babam eve geç gelir, annem ağlar sessiz. Ben köşede izlerim, kalbim kırık nefessiz. Okulda da yok dostum, her gün yalnızım. Gözümde yaşlarla geçiyor zaman sıkıntılım. Hayallerim vardı, hepsi yıkıldı. Bir tebessüm görmek isterdim, o da kayboldu. Gözlerimde keder, kalbimde bir boşluk. Çocukken kaybettim, bulamadım hiç huzur. Ağladım hep sessiz, duyamazdı kimse. Yalnız kaldım karanlık, döndüm içimde bir denize. Denize, içimde bir denize. Her gece yatağımda kabuslar peşimde. Korkular büyüyor, kaçamam hiç kimseye. Sokaklarda bulurum kendimi tek başıma. Bir umut ararım, sanki kayıp bir masal. Akranlarım güler oynar, ben ise uzak. Kendimi kaybettim, bu dünya bana tuzak. Boşluğun içinde yüzmeye çalışırken bir el uzansa da tutamaz ki kimse beni yerden. Gözlerimde keder, kalbimde bir boşluk. Çocukken kaybettim, bulamadım hiç huzur. Ağladım hep sessiz, duyamazdı kimse. Yalnız kaldım karanlık, döndüm içimde bir denize. Denize, içimde bir denize. Yıllar geçti büyüdüm ama içimde hala yara. Çocukluğum kayıp, bu yüzden hep yara bere. Kendimi ararken buldum bir kağıt ve kalem. Döküldü içimden her şey, rahatladı nihayet. Anladım ki bu acılar beni güçlü kılar. Her düşüşümde kalktım, hayata hep inat. Belki de bu boşluk bana yol gösteren, kederin içinden doğar umut, ben de yükselen. Gözlerimde keder, kalbimde bir boşluk. Çocukken kaybettim, bulamadım hiç huzur. Ağladım hep sessiz, duyamazdı kimse. Yalnız kaldım karanlık, döndüm içimde bir denize. Denize, içimde bir denize. İçimde bir denize. İçimde bir denize.